7 yap abi. 7, 7.
Hangi bölgeye geçiyorum şimdi?
Gece kendi ceket niye getirmiş?
Şuraya ne yapalım?
Hı hı.
Daha var mı? İki tane daha yapılırsa yukarıya çok yakın olur öyle.
Sıralar var burada.
Şuradaki şu siyahlıkları turuncu yapıp içindeki siyahlıkları yaparız. Zaten şuralara ekleriz bir şeyler. İplerden gelen sayıları iplere tuttururuz.
Tam ortası ama bu zaten demir olduğu için. Hayır, dominant
Hı
Bak bak bak, bunu müsait var. 7'ye 5 mi dediler, 10 7 dediler. Bulamıyorlar.
Şeyleri çekmem lazım.
Buna çizgi atacaksın sen.
Yapayım. Bugün sadece hocam yapışından alsın.
Evet.
Biz de
Şekersiz limonata.
Hakan alsın diyor hocam.
Evet ya.
Aynen.
Boyaları akıtmaz değil mi? Akıtmaz herhalde.
Bir de
Evet, şunlardan daha iyi.
Ben yeşil seviyorum.
Besin piramidi falan yapmışlar. Matematik köşesi, edebiyat köşesi ne kadar güzel olmuş değil mi Enes?
Evet, gerçekten değil mi Meryem?
Değil mi Meryem?
Çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş.
Sınıfı hazırladıktan sonra bugün minik kardeşlerimizin ikinci dönemin ilk gününde açılışını yapmış olduk. Onların gözündeki heyecanı görmek, mutluluğu görmek, şaşkınlığı görmek çok güzeldi. Özellikle sanatın hayalin gerçeğe dönüşmesi anlamında çok büyük bir önem taşıdığını bir kez daha somut bir örneğiyle göstermiş oldu üniversitede okuyan arkadaşlarımız. Umarım bu tarz projeler toplumun geneline yayılarak ülkemizde güzel çıktılar oluşturan bir proje haline gelir.
En çok hangi köşeyi beğendiniz? Futbol köşesini. Biraz fazla evet uğraştık ettik. Umarım hepiniz beğenmişsinizdir.
Evet, çok güzel olmuş.
Çok beğendim.
Çocuklarınla ilgili olmasını istedim. Sıradan bir şey olsun istemedim projem. Onların kalplerine dokunabilmek, onların gözlerinin içindeki mutluluğu görebilmek için çocuklarla ilgili bir şey yapmayı planladım. Daha sonra Güzel Sanatlar Fakültesindeki arkadaşlarımla sohbet ederken ben projemden bahsettim arkadaşlarıma, nasıl bir şeyler yapabiliriz diye. Onlar da çocuklarla ilgili bir şeyler, işte resim çizelim ama bu resimler onların kendilerinin istediği şekilde olsun. Öğrencilerimizin hayal ettiği sınıfı arkadaşlarımızla birlikte oluşturduk. Resim atölyesi yapmıştık, hatırlıyor musun Eymen?
Hatırlıyorum.
Sen ne çizmiştin bize?
Böyle ülke bayrakları vardı.
Bak şimdi buraya.
Aa, çok güzel olmuş.
Nasıl, beğendin mi?
Beğendim.
Tam hayal ettiğin gibi olmuş mu?
Evet, olmuş.
Sınıfa Türkçe köşesi, fen köşesi, matematik köşesi, sosyal bilimler köşesi, genel kültür köşesi, spor köşesi gibi şeyler çizdik. Aynı zamanda sıraları tekrar zımparalayıp boyayarak çocukların daha güzel sıralarda eğitim görmesine yardımcı olduk. Onların hayalindeki sınıfı biz gerçekleştirdik. Onların bu mutluluğu, gözündeki heyecan bizi çok etkiledi.
Evet, çok güzel olmuş. Bakıyorum da her yeri cıvıl cıvıl yapmış.
Bu projede ilk olarak 4. sınıf öğrencilerimizle birlikte bir sanat atölyesi gerçekleştirdik. Bu sanat atölyesinde çocukların hayal dünyasındaki sınıfları çizmelerini istedik. Bu çizilen resimlere göre de biz duvarlarımızı resmettik. Bu projeyi gerçekleştirmemizdeki amaç çocukların hayal dünyasını genişletmek, sanatla buluşmalarını sağlamak, sanatın bir parçasıyla büyümelerini sağlamak.
Bu sınıfta en çok neyi beğendiniz? Şurada ağaç var, ben onu beğendim. Hatta ağaç.
Evet, sınıfımız çok değişmiş. Çok güzel olduk. Abi ablalarıma çok teşekkür ediyorum öncelikle. Şimdi edebiyat köşemiz, fen bilimleri, matematik, işte toplar, yıldız tablomuz özellikle çok değişmiş. Her şeyimiz çok değişmiş, haritamız da değişmiş. Saatlerimiz, her şeyimiz çok değişmiş. Sınıfımız çok güzel olmuş.
Tatil bitti artık. İkinci dönemde geldiğimizde sınıfa böyle çok güzel değişiklikler olmuş. Çok güzel böyle fen bilimleri köşesi olmuş, matematik köşesi olmuş. Böyle yıldız tablomuz değişmiş. Çok güzel olmuş.
Sınıfımız gerçekten çok güzel oldu. Eskisinden daha renkli oldu. Orada resimlerdekilerin hepsini canlandırmışlardır. Yani kısacası hepsinin ellerine, emeğine çok teşekkür ederim.
Şu Türkiye çok güzel olmuş ya. Hem öğretici hem bilgilendirici, çok güzel yani. Eşsiz.
Sınıfımız çok güzel olmuş. Hayalimizdekinin en üst seviyesinde.
Dersin öyle değil.
Dal kısımlarına bakın. Hemen bastırıyorum.